Evet, yani şey olarak kullanılan yazı malzemelerinden bir tanesi de tabii en önemlisi de kağıt. Kağıtla ilgili tabii kağıdın uzun hikayesi var. Yani dünyadaki kağıt şeyi, tabii onlarınki geç zamandan başlıyor bize göre 12. 13. 14. asırlarda. İslam dünyasında kağıtlar var. Onları biraz şey edince, inceledikten sonra Osmanlı dönemine geldiğimizde acaba Osmanlı döneminde ne tür kağıtlar kullanılıyordu? Bununla ilgili olarak Allah rahmet eylesin Süheyl Bey'in bir makalesi var. O kendisi bakmış, filigranlara bakmış. Yani 15. asırdaki kullanılan şeylerin filigranlar, hangi filigranlar, nereden gelmiştir falan filan diye. Şimdi kağıtların menşeini tespitte bizim bugüne kadar uyguladığımız şuydu. İslam dönemindeki kağıtlar filigransızdır. Avrupa'da yapılan kağıtlar filigranlıdır. O yüzden bir kağıdın nerede yapıldığını bulmak için filigranı varsa filigranı dolayısıyla kataloglara bakarak buluruz diye. Bu tabii halen geçerli bir şey. Fakat İslam dönemi için ise pek fazla, yani bir 40-50 sene öncesine kadar fazla bir çalışma yoktu. Fakat son dönemde bir takım çalışmalar yapılmaya başladı ve o çalışmalar sonunda İslam döneminde yapılan kağıtların da yani bir takım özellikleri olduğu ortaya çıkmaya başladı. Bunları da kimler yapıyorlar? Yabancılar yapıyorlar sağ olsunlar bizim için. Biz onları istifade ediyoruz, kullanıyoruz onların yaptığı şeyleri. Bu kağıtlardan Osmanlı'ya gelenlerin nerelerden geldiğini tespit etmek önemli bizim için. Yani şimdi tabii bunun çeşitli şeyleri var. Kimyagerler farklı bakarlar işin içine, iktisat tarihçileri başka türlü bakarlar. Biz yani menşei, çünkü kağıdı tarif ederken şuranın kağıdıdır diyoruz. Şimdi efrenci kağıt deniyor genellikle batıdan gelen kağıtlara genel şey olarak. Fakat doğudan gelen kağıtlara bir şeyler söylüyorlar. Mesela Semerkandi diyor, Hatayi diyor veya Dımışkı diyor. Ya ben hep merak ederdim bunlar yani nereden bunları biliyorlar? Yani adam alıyor kitabı, kataloglayacak, Dımışkı kağıt diyor.
Semerkandi, Hatayi. Sonradan tabii Batılılar da bunlara yıllardır çalışıyorlar. Çok güzel de ortaya şimdi şeyler koydular son zamanda. Don Baker diye bir adam var. Onun namına bir enstitü kuruldu mesela. Şey olarak kağıtların şeyini, nescini, yani bu yapım hamurunun içindeki şeyleri, malzemeleri inceliyorlar. Daha sonra eleklere yayıldığı zaman eleklerde aldığı şekilleri, yani elekler tabii eleklerde kağıtlar dursun diye siz bal şeyini de görmüşsünüzdür, bal çerçevelerini. Ortalarda teller olur. O telleri <laughs> şey edersiniz. O teller olmasa bal düşer çünkü. Aynı şekilde kağıtlarda da o teller var, kasnak dediğimiz. O tellerin <clears throat> şeyinden, konumundan, yakınlığından, sayısından bir takım özelliklerine bakarak kağıtların artık yavaş yavaş menşelerini bulmaya başladılar. Bu tabii yeni bir çalışma. Dediğim gibi 40-50 senedir, son 10-15 senede daha fazla oluyor. Bizim Osmanlı'da bizde böyle bir çalışma yok. Bizi ilgilendiren kısım da bu değil. Beni ilgilendiren kısım burası değil. Beni ilgilendiren kısım Osmanlı döneminde hangi kağıtlar kullanılıyordu? Yani neler kullanılıyor onları bulmam lazım. İşte ben bunun için işte bir katkı olsun diye, benim katkım bu şimdi. 50 tane büyük kağıtçı esnafı var. 100 kadar tespit ettim ama 50 tanesi bayağı zengin. Onların dükkanlarında olan kağıt çeşitlerini tespit ettim. Onları asır asır tabloya döktüm. 16. asırda hangi kağıtlar var kağıtçılarda? 17'de hangileri var? 18'de, 19'da ve ortaya bir tablo çıktı gayet güzel. Yani şimdi işte şu, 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 şu kağıtlar. Şimdi biz eskiden bildiğimiz birkaç çeşit kağıt vardı. Şimdi en az 40-50 tane kağıt çeşidi var. Yani kağıtçı satıyor. Kağıtçı satıyor ve işin şey tarafı şu. Bu terekeyi yazan adam dükkana gittiği zaman o kağıdın ne kağıt olduğunu biliyor. Yani öyle adamlar yani. Demek ki biliniyor yani. Yani şey bir kağıdıyla diyelim ki İtalya'da yapılmış bir kağıtla İspanya'da yapılmış bir kağıt veya Hollanda'da yapılmış bir kağıt birbirinden farklı. Onları ayırt ediyor. Bunları tespit ettim bir. Bu kitapta yani şimdi yeni şey olarak.
Bu tabii önemli. Bunu geliştirirler ileride daha. İnşallah çalışanlar olur. Biz de yardımcı oluruz. Şey deriz. Daha güzel şeyler ortaya koyarlar. Benim yaptığım şey, bahsettiğim gibi kitapların ön sözünde bizim yaptığımız kalfalık. Biz <laughs> şey yapıyoruz. <laughs> Hafriyatını yapıyoruz arsanın, kara yapısını yapıyoruz. Geri kalana vakit yok. <laughs> Geri kalan çok ince işler, onlara çok vakit ayırmak lazım. Öbür hafriyat yapılacak çok saha var daha yapmamız gereken yani onun için. Ben şey etmiyorum, biraz zoru tercih ettim ama arkadan gelenler rahat etsinler diye şey olarak. Nitekim de gerçekten görüyorum bazı çalışma yapanlar onu söylüyorlar. Yani şundan şu literatürü şuradan tespit ettim falan diye. Şimdiki durumda bu bir şeyin katkı biraz tabii tam kesin mi? Tabii bunun bir sürü mahsurları var, bir sürü eksikleri olabilir, şu olabilir, bu olabilir ayrı ama bir konuda hiçbir bilgi yoksa, siz bir takım şeyler bulduğunuzsa o bir katkıdır. Daha sonra o geliştirilebilir. Daha sonra da şunu şey ettim. Kağıt fiyatları nasıl? Şöyle bir görüş var. Bizim Erol'da da onu şey yaptı. Erol Özvar da bir makalede. 18. asırda kağıt fiyatları ucuzluyor falan gibi böyle. Mısır'da da Neli Hanna diye bir hanım var. O da aynı şeyi söylüyor. Ya acaba dedim ucuzluyor mu? Bu sefer tabii kağıtların top top fiyatlarını buldum. Yani asır asır şey olarak. Onları grafiğe döktüm. Grafikte ucuzlamıyor, pahalanıyor. <laughs> Şey olarak o çıktı ortaya yani neticede. Benim verilerim orada var olduğu için şey edilebilir. Ben genellikle grafik yaptığım zaman verilerini de koyarım. Bir iki sayfa işgal etmesine rağmen koyarım. Çünkü karşıdaki adam yani öbür türlü ben bir grafik yaparım, acaba doğru mu yanlış mı belli değil yani. Neye dayanmışsınız? Siz diyorsunuz şu tarihte buraya çıktı, buraya çıktı, buraya çıktı. Şeyde görmesi lazım. Nitekim Sahaflar kitabında Cihannuma ile ilgili 3 sayfa şey vardır. <laughs> Tabu, yani fiyatlar vardır her şeyde ne kadar olduğunu. Bunları da yaptım, böyle bir şey çıktı. Bu da geliştirilebilir. Yani bu daha hassas yapılabilir. Daha da şey edilebilir. Gördüğüm kağıt fiyatları üzerine bir doktora tezi yapabilir mesela. Alsa yapar. İnşallah ama sıkıntılı ve çileli iş. İnsanlar pek şimdi bu tür işlere girmek istemiyorlar. Bu işlere giren kişi öğrenmek için girecek. Ben şimdi mürekkeple ilgili şey diyorum. Ben mürekkeple ilgili yazdığım şey 2 sayfa. Orta Çağ İslam Dünyasında kitabı. Yani bu şeyi Antik Çağ, diğer falan filan 2 veya 3 sayfa. 3 ay en azından 100 tane makale okudum.
Yani 3 tane kitap okudum. Yani niye? Öğreneyim diye. İnsan öğrenmediği şeyi anlatamaz ki. Değil mi? Bizimkilerini okursunuz okursunuz bir şey anlayamazsınız. Çünkü adam kendisi bilmiyordur. <laughs> Anlamamıştır da yani. Siz anlayacaksınız ki karşıdakine de anlatasınız. Anlamak için de çok okumak gerekiyor. Tabii çok vakit harcıyorsunuz. Allah rahmet eylesin. Nihat Çetin Hoca'ya bir ara gittiğimde ben hocayı şeyde de yazdım. Mürekkep Damlası'nda da çalışma tarzını çok severdim onun. Şu kadar bir şey gösterdi bana malzeme. Bir konuda notlar, şunlar, bunlar, makaleler falan filan. İsmail dedi işte İslam Ansiklopedisine yazdığım şu maddenin dedi, bu dedi malzemeleri dedi. Hocanın yazdığı maddeyi biliyorum 1,5 sütun. <laughs> 1,5 sütun <laughs> o kadar. Hoca öğrenirdi. Rastlardık yolda bazen Üsküdar'da vapura. Okuduğu şeyleri anlatırdı bana. <laughs> Yani anlatınca aklıma daha iyi giriyor derdi. <laughs> Böyle yerleşiyor falan derdi. Anlatırdı anlatırdı falan şey derdi. Hakikaten bu iş böyle. Yani biraz da bu işler biraz çileli işler, onun için diyorum. Yani giren kişi bunu ben öğreneceğim diye girecek. Ama Mehmet abi gibi de değil. Mehmet Genç abi gibi de Allah rahmet eylesin. O fazla. Hepsini öğreneyim dedi. <laughs> Belli bir yerde kesip bu kadar bir kısmını sunalım, tekrar devam edelim. O tabii şeye ermek istiyordu. <laughs> O şeyin en üst noktasına. Tabii o mümkün değil yani. Zaten ben onu da tavsiye ediyorum. Yazın, daha sonra düzeltin, tekrar yazın, tekrar yazın, tekrar yazın. O yüzden benim kitaplarımın her baskısı hemen hemen ilaveli <laughs> olur.